Ee, Özdevinir modelini JavaScript kullanarak gerçekleştirdim. Ee, İlk önce check syntax adında bir fonksiyon tanımladım. Girdi olarak da input parametresini verdim. Daha sonra operatör list adında bir dizi oluşturdum. dört işleme ait operatörler yer aldı. Daha sonra opened brackets ve closed brackets diye değişkenler tanımladım. Bunlar açılan ya da kapan, kapatılan parantezlerin sayısını tutacak. Daha sonra last token adı altında null ile başlattım. Bu değişken e, son işlem ya da sayıyı takip eder. Daha sonra isDecimalChar adında bir yardımcı fonksiyon tanımladım. E, bu fonksiyon verilen karakterlerin bir ondalık sayı ve veya sayısal bir karakter, yani sayısal bir şey olup olmadığını kontrol edecek. E, <clears throat> for döngüsü ise input stri- input string'indeki her bir karakteri kontrol etmek için e, gerçekleştirdim. E, her karakter için şu şekilde kontroller yapır. Eğer karakter e, soldan parantezle başlarsa open brackets değişkeni bir artırılır ve last token değişkeni e, sol parantez olarak güncellenir. Eğer karakter sağ parantez ise closed brackets değişkeni arttırılır ve last token değişkeni de yine sağ parantez olarak güncellenir. Ee, Eğer karakterler artı, eksi, çarpı ya da bölüm ise şu şekilde kontrol edilir. Eğer last token yoksa veya son işlem ya da sayı sol parantez artı, eksi, çarpı ya da bölüm ise ve eğer eksi karakteri ondalıklı sayıdan önce geliyorsa kontrol döngüsünden çıkılır ve yanlış söz dizimi, söz dizimi döndürülür. Bu ilk anlattığımız kısım. Aksi takdirde last token değişkeni güncellenir ve döngü devam eder. Ee, ya da eğer if if bölümlerini anlatmaya devam ediyoruz. Eğer karakter bir boşluk ise döngü atlanır ve bir sonraki karakter kontrol edilir. Yani şu kısım. Ee, şimdi de şu kısımdayız. Aksi takdirde last token değişkeni number olarak güncellenir ve döngü devam eder. Eğer karakter bir sayısal karakter veya ondalık işareti ise, bakın buradaki ise kontrol edilir. Eğer karakter bir sayısal karakterde ise kontrol döngüsünden çıkılır ve yanlış söz dizimi döndürülür. Şurada olduğu gibi.
Aksi takdirde last token değişkeni number olarak güncellenir ve döngü devam eder. Şurada olduğu gibi. Şu kısmı az önce şu kısmından bahsettik. <clears throat> Last token değeri ise artı eksi yıldız ya da bölüm ya, bölüm ise yanlış söz dizimi döndür. Pardon. Eğer yani döngü sona erdiğinde açılan ya da kapatılan parantez sayıları karşılaştırılır. Eğer sayılar eşit değilse yanlış söz dizimi döndürülecek. Last token değeri ise artı eksi yıldız ya da bölüm ise yanlış söz dizimi döndürülür. Eğer sayılar eşitse son olarak token'ın işlem operatörü olup olmadığı kontrol edilir. Şurada kontrol edilir. Bakın şurada olduğu gibi kontrol edilir. Eğer son bir token bir işlem operatörü ise yanlış söz dizimi, değilse doğru söz dizimi döndürülür. Burada örnek bazı ifadelerimiz var. Örneğin işte üç artı üç parantez içinde çarpı üç doğru söz dizimi. Bunun yanlış söz dizimi olmasının sebebi eksi, çarpı ile artı e, operatörlerinin yan, yan yana gelmesi. Örneğin e, şu ikisini çalıştırmayı deneyelim. Görüldüğü gibi ilkine doğru söz dizimi, ikincisine yanlış söz dizimi verdim. Daha sonra şu şekilde e, şu kısımları da tekrardan çalıştıralım, görelim. Bakın görüldüğü gibi buna doğru söz dizimi, buna yanlış söz dizimi dedi. Çünkü e, burada görüldüğü gibi altının yanında bir artı operatörü var. Bu hataya sebep olur. Burada görüldüğü gibi eksi biri parantez içerisine alması herhangi bir hataya sebep olmaz. Ee, şurada parantezden kaynaklanan bir hata var. Onu da görelim. Burada parantezden kaynaklanan şu parantezin kapatılmamasından dolayıdır şuradaki. Eğer bunu silersek zaten ifade doğru şekilde çalışacaktır. Evet, görüldüğü gibi doğru doğru söz dizimi olarak geri döndü bize. Bu şekilde birden fazla örneği çalıştırıp denedim. Görüldüğü gibi ondalıklı sayılarda da doğru bir şekilde çalışmakta.